Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hearts2Hearts'ın Chase performans videosunu izleyeceğiz. Dilerseniz geçelim. Bir sahne performansı vardı, ona bakmamıştık galiba. Stage performansı. Ona bakabilir istiyorsanız. Neyse. Bakalım. Siyah ve beyaz. Stockholm'da da böyleydi. Yarısı siyah, yarısı beyazdı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam eğer.
꿈이 꿈을 꾸는데 비밀 비밀 그 빛에 홀린 듯이 따라 걸어.
İnanılmaz. Kızlar çok tatlı ve çok yetenekli gözüküyorlar ya.
호기심은 자꾸만 커져. 이걸 마셔 보게 될걸 너만 yeah.
İnanılmaz. Bu kız Endonezyalı, hiç benzemiyor ama cidden Endonezyalı. Muazzam. Sesi falan muazzam.
파란 핑크빛깔 속 헤엄쳐 삐걱대는 저기 분필은 가지런히 우리 얘기를 받아쓰겠지.
Oh. Oh. Pekala.
I'll make you say my name.
Gözlere bak.
어떻게 안 그래. I love the way you love the chase.
Muazzam. Yani şu kız bana bir hatırlatıyor ya.
내 모험에 첫걸음을 디뎌 온통 수수께끼.
Playful Kiss'teki kızı hatırlıyor. Gerçi demiştim bunu bir kere.
난 더 알고 싶어.
İnanılmaz.
Crop 내 맘대로 찬란한 환상의 조각.
Çok değişik hareketler ya.
Sparkle sparkle 뭔가를 본 것 같아.
Güzel duruyor ama.
Hop 내 모험에
Vay.
첫걸음을
İnanılmaz.
Sparkle sparkle
Sparkle sparkle.
수수께끼 난 더 알고 싶어.
Aklı şarkı bu arada ha.
가버린 걸까 설명할 수 없는데 온 힘을 다해 난 달려 멈춰서 이고 싶지 않아.
Şarkıyı da bayağı beğendim. Peki.
이 커다란 emotion yeah.
Da. Wow. Okay.
딴 이른 퀴즈 같은 세 손을 뻗어
Pekala.
열어봐. 되겠지. I'll make you say my name. 주문보다 강해. I love the way you love the chase.
İnanılmaz.
내 모험에
Wow. Çok fazla yer dans etmiş olmaları peki. Güzel yerler bir de.
난 더 알고
Şarkının böyle rengini sürekli değiştiriyor gibi. Wow. Çok iyi ya bu hareket.
환상의 조각. Sparkle sparkle 뭔가를 본 것 같아.
Şarkı meyvesi çok güzel topluyor şeyde.
What you need so sweet it pops like candy yeah.
Nakaratta. <clears throat>
햇살에는 가만히 감은 채 맘대로 달려가 내 세상을 가져와.
Allah'ım. Minnacık şuna bak.
Come and get you, come and get you, come and get you, yeah.
Oh, oh, oh. Wow.
It's forever, it's forever, it's yeah.
Wow. Burası bayağı iyiydi. Wow.
환상에 빠진 너와 나
İnanılmaz. Tüyleri diken.
꿈을 꿈꾸기 시작해 yeah. 내 모험에
Çok iyiydi ya şu son part.
달려가 내 세상을 가져와. Come and get you, come and get you, come and get you, yeah.
Wow. Bayağı iyi.
It's forever, it's
İkisi de main dancer falan mı acaba?
yeah.
Wow. Bu da main vokal zaten. Küçük prenses.
환상에 빠진 너와 나
En büyükleri 18 yaşında, kafayı yersin ya. 19 mu 18 mi ne?
내 모험에 첫걸음이야.
내 맘대로
No. Hello. Okay.
가고 싶어. 꿈은 시작됐어.
Okay. Wow. Neredeyiz lan?
핑크빛 속에 첫걸음을 더 다니는 그 내 맘대로.
Okay. Pekala. Wow.
The way you love the chase.
Okay. Muazzam iyi. Ben bayıldım. İnanılmazdı. Çok sevdim ben bu grubu bu arada, şakasız. Cidden yetenekliler ve iyiler. Neyse, videonun sonunda diyelim. Daha fazla video istiyorsanız kendileri hakkında video beğenerek yorumlar yazabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum.